Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Y Teknoloji e, hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün de yüzde beş nokta sıfır beşlik bir yükselişle kendini kapatmış. Yaklaşık olarak iki yüz yetmiş seviyelerinde denemiş e, direnç seviyesi olarak ama e, burada pek fazla kalamamış. Zaten bist de e, sen sonuna doğru arkadaşlar puanları da düşmeye başlamıştı. E, ufaktan da buradan etkilenerek iki yüz altmışta bir kapanış yapmış. Gayet e, olumlu bir yer. Arkadaşlar destek direnç noktalarını zaten e, sizler de görüyorsunuz da şöyle tekrardan ilerleyeceksek olursak e, iki yüz altmış sekiz e, iki yüz altmış yedi aralığında önemli bir desteğimiz, yani iki yüz yetmiş bandına yaklaşık olarak arkadaşlar orada bir direncimiz var. E, destek olarak da burayı alacağız. iki yüz elli beş iki yüz elli iki nokta sekiz destek hattını takip etmeyi unutmayacağız. Şimdilik bu iki seviye önemli arkadaşlar. İlerleyen günlerde tekrardan bilgilendirme yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.